Bugün sizlere girilmesi yasak olan 10 bölge ile ilgili bilgi vereceğim. 1. Svalbard, Küresel Tohum Deposu, Norveç. Küresel bir felaket durumunda insanlığın tarım ürünlerini korumak için inşa edildi. 2008 yılında açılmıştır. Kıyamet Ambarı olarak bilinmektedir. 2. Poveglia Adası, İtalya. Veba Adası olarak da bilinir. 1793 ile 1814 yılları arasında vebaya yakalanan yaklaşık 160 bin kişinin karantinaya alındığı Kuzey İtalya Venedik Lagünü'nde bulunan ufak bir adadır. Adada hala karantinaya alınmış kişilere ait toplu mezarlar bulunur. 3. Çernobil'in Yasaklı Bölgesi, Ukrayna. 1986'daki nükleer felaketten sonra terk edildi. Bazı bölgeleri hala yüksek radyasyon nedeniyle girilemez durumda. 4. Area 51. ABD Hava Kuvvetleri'ne ait gizli askeri bölge. Uzaylı teknolojileri söylentileri ve sıfır sivil erişim. 5. North Sentinel Adası, Hindistan. İlkel bir kabile yaşıyor. Dış dünyayla tüm teması reddediyorlar. Yaklaşan yabancılara saldırılıyor. Girmek kesinlikle yasak. 6. Snake Island, Ilha da Queimada Grande, Brezilya. Her metrekarede birden fazla ölümcül yılan barındırıyor. Sadece bilimsel görevlerle sınırlı ziyaret izni veriliyor. 7. Mezhgorye, Rusya'da kapalı ve gizli bir şehir. Nükleer faaliyetlerle ilişkili olduğu iddia ediliyor. Google Maps'te bile bulanık gösteriliyor. 8. Room 39, Kuzey Kore. Yasa dışı faaliyetlerle bağlantılı olduğu iddia edilen hükümete ait gizli bir finans ofisi. Hakkında neredeyse hiçbir şey bilinmiyor. Tam bir karanlık kutu. 9. Vatican Secret Archives. Katolik Kilisesi'ne ait çok gizli belgeler burada saklanıyor. 10. Woomera Yasaklı Askeri Bölgesi. Terk edilmiş görünen ama aktif test sahaları ve gizli operasyonların olduğu devasa bir alan. Siviller için tamamen kapalı. Bazı yerler terk edilmiş görünür. Ama belki de bizi dışarıda tutmak için değil, içeridekini hapsetmek için kapatılmışlardır. Senin bildiğin başka terk edilmiş ve yasak yerler varsa yorumlara yaz.